Ve Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz bizlerle birlikte. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Günaydın Pelin Hanım.
Evet, şimdi özellikle Trump politikaları kaynaklı büyüme endişeleri yaşanırken küresel piyasalarda hakikaten sarsıntının boyutu da artıyor. Ama Avrupa ve Çin tarafı yeni bir hikayeyle birlikte kurumların tavsiyeleri arasına da giriyor. Önce şöyle bir küreselle başlayalım. Trump politikaları uzun vadede ABD yatırımlarına, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hisse senetleri başta olmak üzere ya da işte dövize dayalı enstrümanlarda da bir sarsıntıyı beklemek mümkün müdür? Nasıl bakarsınız? Daha mesafeli miyiz artık şu yabancı hisselere yönelik bakışımız nedir?
Evet, katılıyorum. Bu sene Amerikan hisselerinde temkinli olma yılı. Trump riski materyalize oluyor. Yani somutlaşmaya başladı. O da gümrük vergilerinin yaratacağı yeni enflasyon Amerika'da mutlaka ekonomiyi etkileyecek. Enflasyon beklentilerine yansıyacak. Enflasyon beklentileri yükseldikçe bu sefer Fed beklenen faiz artışlarını yapamayacak veya yapmayacak. Bundan dolayı zaten son yıllarda çok iyi perform etmiş olan teknoloji hisselerinde kar satışları başladı ve çok yüksek hızlı kar satışları oluyor. Örneğin Nasdaq bu son satışta yaklaşık 1 trilyon dolar erimiş teknoloji şirketlerinin değeri. O yüzden biz portföylerde tabii ki Amerikan hissesini sıfırlamak mümkün değil. Dünyanın en büyük varlık sınıfı. Biz kendi portföy önerimizde %10'a kadar indirdik. Tabii bunu direkt Amerika'da hisse almak şeklinde değil de tematik fonlar vasıtasıyla bu yatırımı yapmak mümkün Türkiye'de. Onu da %15 stopaj vergisiyle yapılabiliyor bu yatırım. Kolay bir şekilde işte Tefas'ta işlem gören pek çok global tematik fon var. Bunların çoğu Amerikan hissesi içeriyor. Ben yatırımcılara %10, en fazla %20 gibi bir alokasyonla yabancı Amerikan hisse yatırımlarını bu sene düşük tutmalarını öneriyorum.
Peki, şimdi burada aslında bir tarafta da diğer konumuz altın tarafı. Yani Trump politikaları belirsizliği arttırdıkça, işte dün başlıklarda da verdim, İsviçre frangı güvenli liman oluyor. Altın tarafı yine bir kez daha güvenli liman talebiyle birlikte yükselişini sürdürüyor. Bu görüntü devam edecek mi Mehmet Gerz? Altın tarafına nasıl bakıyoruz? Mesafemiz nedir?
Altına da biz %10 yer veriyoruz portföyde. Yani %10 global tematik hisse fonları, %10 da altın. Bunlar yüksek alokasyonlar değil. Bir sigorta gibi portföyde bir miktar olmasında fayda var. Yani altının şöyle bir özelliği var. Bir verimi yok. Yani hisse senedinin temettüsü var, tahvilin faizi var, gayrimenkulün kirası var. Bunlar önemlidir. Yani verim, yaptığınız yatırımdan aldığınız verim o yatırımın fiyatının daha sağlıklı oluşmasına yardımcı olur. Ama altın gibi, kripto para gibi verimi olmayan, yani size alım satım kazancı dışında arada bir verimi olmayan varlıklar daha spekülatif olurlar ki altın da böyle. Yani inanması zor ama hani güvenli liman deniyor fakat altın aslında 200 yıllık fiyat serilerine bakıldığı zaman global hisse senetleri kadar oynak bir varlık sınıfı. Yani onlar kadar riskli aslında. Dönem dönem hızlı yükselişleri oluyor. İşte jeopolitik risklerden dolayı o yükselişler daha çok gerçekleşiyor ki son 6 ay bir senede de öyle oldu. Ondan dolayı bir yükseliş oldu ama 2025'e girerken jeopolitik risklerde bir yatışma <clears throat> dönemi de olabilir. Mesela Ukrayna Savaşı'nın bitmesi yönünde ciddi adımlar atılıyor. Orta Doğu'da savaş yatıştı gibi. Ya Çin'in de bir Tayvan riski var. O da bir riske dönüşmeyecek gibi duruyor. İnşallah dönüşmez çünkü o çok daha büyük bir konflikte neden olabilir, çatışmaya. Yani bu çatışma risklerinin yatıştığı bir dünyada altını da portföylerde çok yüksek tutmamak gerekir diye düşünüyorum. Biz %10 diyoruz ama çünkü biz daha böyle hisse senedine, sabit getiriliğe eğilimli bir kurumsal yatırımcı sınıfındayız.
Evet.
Ama bireysel yatırımcı %10 dediğimiz %20'ye kadar portföyünde yer verebilir. Ona bir şey diyemem. Fakat Türkiye hisse senetlerini de artık hatırlamak gerekiyor.
Tabii.
Son 6 ay çok zorladı portföyleri. Herkesin sinirlerini harap etti ama zaten karlı yatırımlar da böyle dönemlerde yapılır.
Hı hı. Evet.
Yani herkesin bir varlık sınıfından kaçtığı dönemde kelepir fiyatı almanız mümkündür. Türk hisse senetleri de o fırsatı son aylarda veriyordu ve bir yükselme trendi başlıyor gibi şu anda.
Şimdi işte tam da burada ben bunu sormak istiyorum. Şimdi genelde portföylerde 2024'te de şunu gördük. İşte sabit getirili enstrümanların payının çok daha ağırlıkta olduğu bir dönemdi. Bugün geldiğimiz noktada merkezin kararlarını da göz önünde bulundurursak, hisse senedi performansı açısından da değerlendirecek ve potansiyeli açısından değerlendirecek olursak oranlardaki ağırlık değişecek mi? Yani sabit getirili menkul kıymetlerdeki oranı azaltıp şöyle bir hisse tarafına doğru mu yönelen bir yatırımcı davranışıyla karşı karşıya olacağız?
Şimdi biz kendimizden örnek vereyim. Yani %20'sini altın ve global hisse senedi dedim. %80'i TL'de tutuyoruz portföyün. O %80'in de 50'si sabit getirili, 30'u hisse senedi ve son birkaç seferdir acaba sabit getirilden hisseye biraz daha kaydırsak mı diye düşünüyoruz ama her seferinde sabit getirilinin cazibesi ağır basıyor. Ki Merkez Bankası en son faiz indirimiyle 42,5'a indirdi ama bu bile hala risksiz bir getiri olarak oldukça baskın. O yüzden değiştirmedik. Ama bir sonraki toplantıda muhtemelen 40 olacak. 40'ın altına indiği noktada Merkez Bankası faizi, o zaman sabit getiriden çözülüp hisse senedine, gayrimenkule, biraz da dövize geçiş olabilir. Bunu da bekliyoruz. Tabii bu işin normal takvimi, borsalar beklentileri önden 3 ila 6 ay önden satın alabilirler. Bu özellikleri vardır. Dolayısıyla bu yatırımcıya önerim şu. İlle de son dakikayı bekleyip atıyorum borsayı işte şu an 10.500, ne bileyim 12.500, 13.000'den almak yerine önceden ucuzken alıp biraz daha beklemeyi göze alabilirler. O yüzden zaten ilk alışları görüyoruz. Bir alış eğilimi var. Alışın kaynağı nedir diye sorarsak ben geçen hafta bir yabancı yatırımcıların da katıldığı bir konferansa iştirak ettim Londra'da. Orada şunu gördüm. Yani Türk hisse senetlerine artık alıcı gözle bakıyor yatırımcılar ve ilk alışları da görüyoruz aslında.
Peki bunun ana kaynağı nedir Mehmet Gerz? Yani Türk hisse senetlerindeki çekiciliği neden yabancı bakıyor, buluyor? Yani buradaki ucuzluk hikayesi mi? Çünkü şirket niteliklerinin tartışıldığı bir dönemden geçiyoruz. Yani diyoruz ki ABD endekslerindeki itici kuvvet teknoloji şirketleri oldu. Ama bugün dönüp baktığınız zaman Borsa İstanbul'da şirket niteliği açısından tartışılıyor. Dolayısıyla ana tema nedir burada yabancının Borsa İstanbul'a girişini sağlayacak o kuvvet besin nedir?
Bence Türk lirasının istikrar kazanmasıdır. Yani kur istikrarlı gidiyor ve bu politikanın devam edeceği yönünde güçlü beyanlar ve garantiler var. En son Sayın Mehmet Şimşek tekrar söyledi. Bu program enflasyon tek haneye düşünceye kadar devam edecek dedi. Bu çok önemli bir beyan. Siyasi irade de bunun arkasında olduğu sürece demek ki Türk lirası bazında yatırım yapanlar dolar bazında iyi kazançlar elde edecekler. Bu yatırımın çoğu sabit getiriliğe gidiyordu 2024'te ve 2025'in başında. Bence 2025'in ikinci yarısı ve 2026'da hisse senedine kayacak bu yatırım. Ve ciddi de bir yer var almak için. Yani yabancı yatırımcılar ciddi underweight denir. Yani olması gereken ağırlığın çok altında taşıyorlar Türkiye hisse senetlerini. Son 3-5 yılın yapılan ekonomik hatalardan dolayı. Şimdi bir almaya başladıkları zaman alacak çok yer var. Nitekim borsada zaman zaman böyle örneğin geçen hafta hızlı seri bir yükseliş gördük. Neden? Çünkü buna da short covering deniyor. Yani kısa bu pozisyonu kapatmak, açığa satılan pozisyonları kapatmak, bunlar çok hızlı olabiliyor.
Hı hı.
Yabancı yatırımcılar ki yerli kurumsallar da öyle bence, hisse senedinde normal ağırlığın çok çok altındalar.
Evet.
Bir alım başladığı zaman bu böyle binlerce puan yukarı doğru devam edebilir. Yeter ki sağlam bir alış trendi görülsün. Mesela biz bu sene sonu için BIST 100 hedefimiz normal koşullarda 14.000 ama iyimser bir senaryoda 17.000'e kadar yükseliş potansiyeli olabileceğini düşünüyoruz.
İyimser senaryo dediğimiz o zaman şartlar nedir? 17.000 iddialı bir hedef aslında bugün baktığımız zaman çok ciddi bir getiriden bahsediyoruz. Mehmet Gerz, o 17.000'e gidecek olan koşullar nedir mesela? İyimser koşullar ne olarak sayıyoruz? TL'de güçlü bir reel değerlenme hikayesi mesela bu koşulların içerisinde mi? Nedir bu koşul?
O var zaten, onu ben artık veri olarak alıyorum. Yani o gerçekleşecek gibi alıyorum. Türk lirası istikrarlı gidecek. Enflasyon yavaşlayacak. Yılın ikinci yarısında enflasyonun daha da gerilediğini görebiliriz. Yani %30'lara doğru giderken ki 30'un altında da tahmin ediliyor. Bence borsada alım iştahı daha da artacaktır. Diğer bir şart da yani şirket karları bayağı kötü geliyor şimdi dördüncü çeyrek. En kötünün geride kaldığını da şirket bazında görmemiz gerekiyor. Yani şu an dördüncü çeyrek karlarına örneğin sabah bakarken ben 3 tane önemli şirket baktım. Türk Telekom, Alarko ve Ülker. Ülker iyi açıklamış. Telekom ve Alarko. Telekom negatif, Alarko hafif negatif gibi. Yani baktığımız zaman enflasyon muhasebesinin de etkisiyle şirket karlarında ciddi düşüşler var. Bu da moralleri bozuyor. Şimdi bu enflasyon muhasebesinin etkisi enflasyon düştükçe azalacak. Bunu da bir faktör olarak söylemek istiyorum. Yani 2024'te yüksek enflasyondan dolayı enflasyon düzeltmeleri çok fazla değiştiriyordu sonuçları ve negatif yönde değiştirdi genelde. 2025'te enflasyonun düşmesiyle bu etki çeyrekten çeyreğe azalacaktır. Bunu da bir veri olarak söylemek istiyorum. İkincisi de faizler indikçe Bir canlanma başlayacak. Yani ekonomi son 6-12 aydır gerçekten çok ölü gidiyor. Faizler böyle 40'ın altına düştükçe özellikle konut kredisinde ciddi bir sorun var. Yani şu an konut kredisi yok gibi. Türkiye konut kredisi olmadan konut nasıl alınabilir ki? Mutlaka konut kredisinin devreye girmesi gerekiyor. Ki inşaatta da arz tekrar artsın. Öyle bir sıkıntı var. Ya bu ihtiyaç da çok fazla ertelenemez. Yani bugün beyaz yakalılar bile bizim çevremizde görüyoruz. Ortalamanın üstünde kazanç sağlayan beyaz yakalılar bile bir ev almayı düşünemiyorlar. Yani bırakın almayı, bunu hayal bile edemiyorlar. Bu da düştüğümüz orta gelir tuzağının en bariz göstergelerinden biridir. Bundan çıkış için konut kredilerinin açılması gerekiyor. Makul fiyatta, uzun vadeli. Bunu ben toplumsal refahın en önemli işareti olarak değerlendiriyorum ve şu an henüz bunu görmüş değiliz. Umarım yılın ikinci yarısında bankalardan o yönde işaretler alıyoruz. Yani bankalar genelde pozitif, yani yılın ikinci yarısı için pozitif işaretler veriyorlar tek tek görüştüğümüzde. Ben yılın ikinci yarısında ekonominin normalleşeceğini, borsanın da artık böyle 15 binlere doğru bir yükseliş yolunda olacağını düşünüyorum. Global taraf da bizi çok fazla bozmayacaktır. Yani globalde özellikle Amerika'da ciddi düşüşler olsa bile Türkiye'nin kendi şeyi var, kendi yolu var. Ekonomi kendi patikasında ilerliyor. Hatta globalin yavaşlaması Pelin, petrol fiyatlarının, enerji fiyatlarının ve emtia fiyatlarının düşmesine neden olacağı için Türkiye için ekstra bir pozitif olacaktır.
Pozitif. Peki dün mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrasında yine bir kez daha Avrupa Birliği üyeliğine atıfta bulunma hikayesi. Bu senaryoyu değiştirir mi Mehmet Gerz? Yani şu son dönemlerde önemli bir aslında çıkış var. Yani Avrupa Birliği'nin bulunmuş olduğu durumdan kurtuluşunun Türkiye anahtarı olduğunu söylüyor Erdoğan. Bunun yanı sıra tam üyelik bir kez daha aslında dile getirildi. Geçtiğimiz haftada yine tam üyelikle ilgili görüşmelerle ilgili beklentiler bir kez daha dile getirilmişti. Bu söylemler işte bambaşka bir senaryo, bambaşka bir pencere açma ihtimali nedir Türk lirası varlıkları üzerinde?
Bence önemli bir nokta. Yani jeopolitik riskler hep sayılır. Bu da jeopolitik bir fırsattır. 2002-2007 arasını hatırlatıyor. Yani o zaman da Türkiye'nin Avrupa Birliği yolunda yürüyen bir dış politikası vardı ve içeride de bir Kürt Baharı, yani Kürt sorununun barışçıl yollarla çözülmesi açılımı vardı. Bunlar çok önemli şeylerdi. Tekrar bunlara dönmek bence olumlu bir işaret. O anlamda Türkiye'nin umarım siyasetinin yolu da açılır. Burada tek eleştiri konusu yapabileceğim, yani o dönemden farklı olarak Tabii ki siyaset ortamı bir rekabettir. Burada da siyasi rakiplerin de bu siyaseti serbestçe yapabiliyor olması gerekir. Yani o yönde tam bir Avrupa Birliği imtihanı verdiğimizi düşünmüyorum. Yani siyasi rakiplerin de yasal riskler olmadan bu rekabetin içinde yer alması bence Türkiye siyaseti için daha dinamik, daha rekabetçi, doğruların rekabet sonucu ortaya çıktığı bir siyaseti sağlamakta faydası olacaktır.
Peki. Mehmet Gerz, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Rica ederim.
Detaylı için Ata Portföy ailesine ise güzel bir seans günü dileyelim bizler de.